Orojni morojni cümleden selamun aleyküm. Evet, yine enteresan bir müzikle karşı karşıyayız. Arkadaşlar, bugün çetin görev olabilir. Niye yapaysın la? Ne yapayım abi?
Atajcie.
Paldalan açmayayım kapıyı. Bundan sonra silahla açacağım kapıyı. Böyle. Gel bu tarafa. Bugün çok asrakifim. Yani agresifim. Cam indirme işi yok. İn aşağı.
Atajcie.
İn aşağı. Müdür. Kimlik. Pasaport.
Propšaju od dokumenty.
Allah ne verdiyse çıkar. Tamam, bu işte. Arabayı arayacağım. Tamam mı? Şşş. Duyar mısın beni? Arabayı arayacağım, işim gücüm var ay bak. Kaçacağım macayım tamam bak. Ne var bunda? Arka koltukta bir şey var mı? Tavanlarda bir şey var mı? He? Oğlum ben kül yutmam ha. Bu arabada bir şey var mı? Bakacağım bunu, dur. Aç kaput. Çık üstüne abicim, çık üstüne bu araba ya kadar. Kayışlarını değiş bu arabanın. Bak triger kayışların kopmak üzere senin ha. Bunları değiş. Hmm, burada bir şey bulamadım. Bakayım buralara saklayılır. Lastiklerde olur. Hmm. Ama ben sende bir şey bulamadım. Şeyin de doğru. Bir dakika ama bir dakika hocam. Ha buraya bakayım. Aranan plaka mısın? Nesin? Konşimento onu biliyoruz. Kaçak. Araç hasarı bozuk farlar diye. Kısmi plaka vundi. elli bir yaş diye. Bu adam benzemiyor öyle bir adama. Sen güle güle hocam. Onaylandı yallah. Haydi.
Pykšaja, atobatysta.
Ha haydi haydi. Gör, hadi görüşürüz görüşürüz haydi. Sen de gel. Çabuk gel hadi, işim gücüm var hadi. Ha bu araba niye yan yatayla? Nasıl bir yük koydun bu arabaya? Bu araba benim soluma doğru yatay. Gel bakayım sen gel.
Ну, пропшаять. Это nasze wyobartna kontrola.
Ataycie, командиру.
Rabota jetomo, ać wy dobratwie lasko robota.
Bu arabada ne var? Bu arabada bir şey görünmüyor.
Sanki dersin sekiz tane öküz koduna bu tarafa doğru yattı, buraya doğru. Böyle gözüküyor. İn aşağı bakayım.
Otlikso, atma wychodzi.
Gel. Gel oğlum gel. Bıyıklarına şimdi başlatma beni. Gel. Ver.
A rosko propszamana, atmatur.
Pasaport, kimlik. Atma dur matma dur yok. Biz atma durdan değiliz. Biz kömme duruk. Nedir bu? Bu da eşleşti. Hmm. Allah Allah. Giriş sebebi ziyaret. Neyi ziyaret edeceksin bundan acaba? Acaba buraya ben torpidoda bir şey var mı diyeceğim. Koltuklarda bir şey görünmüyor. Burada görünmüyor. Adamda görünmüyor. Plaka vun değil. Yaş kaç? Olsam iyi beklenmez sarsam yarım pelini. Olsam iyi beklenmez yarım. Aha. Geç. Geç bakayım. Geç.
Rado tuksaju amanu, a ciobaczysta.
Hadi. Aha. Senin yüzünden eğer para cezası yersem lastiklerini sıkacağım senin. Dur. Abi gelsin. Gel. Sıradaki geç. Tamam doğru. Sen nereden geliyorsun hep?
Atajcie wariszu komandiru.
İn aşağı. Koman diyor, manan diyor. İn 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 in. İn. İn sonra sıkıntı çıkarırsınız bana. Geç. Bakayım ne var sende.
A rosko propsza amana.
Hmm, çok nazik davranıyor ya.
Atmatur.
Meno familia ni ada securo.
Bunda bir haltlar var ha.
A ja madre duro et daneza ać depta ja kaniac.
Tamam doğru.
Proprzać perewozku meno.
Yanlış. Sen bekle bakayım. Oo, oo. Şuralara bir bakayım önce. Aç.
Duro wasza robotsa. I madre broniezy ta jed.
Sen boş konuşmaya başladın şimdi. Dur, sende bir bokluk var. Dur. As dokuz yüz güzel. En sevdiğim. Yaylaya yukarı vurursun bunu. Kar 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 kar. Yıkarsın ortalığı. Oğlum bu motorunu çalmış da senin. Yoksa bu parça fazlalık deyip atlayan parçalar ne yaptılar? He? Sakallı. Bakayım ha burada ne var? Bir tane de yok ha. Burada. Bunların içinde bir şey var mı acaba? Dur bakalım neyse. Önce bir yazalım bunları. Seni tutuklamam. Ne oldu lan?
Нападник! Всем бойцов, это оружники!
Vuramayırım bu niye?
Propsza.
Vurdum vurdum, sıkıntı yok. Durun lan, vurdum adamı, öldü geberdi. Ha. Koruyun beni. La dur, listeyi ne alıyorsun? Arabayı patlatmayın la. Benim silahın sesi gelmiyor la. Basıldık abi, basıldık abi. Patlattılar arabayı. Kafa vurdum adama, yok adam. Abi nereye geliyorsun la? Geliyor adam, yaklaştı. Vurdum onu, aldım onu kanki. Bomba, el bombası, kaçın. Kanki el bombası götümde patladı. Asım'ı vurdular. Asım'ı vurdular oğlum. Baskın yedik, baskın yedik arkadaşlar. Acil, acil destek ekibi lazım. Aldım onu, bir tane daha aldım. Uşaklar sakin olun. Asım vurdular. Asım, Asım. Aldık onu, alamadık onu. Körüymeseniz ben vurdum onu. Ağır çekimde bam. Huh. Evet, çalışanlarım tam sağlığına kavuşmuş. Para verdik. Allah'ım, adamı iyileştirmeye para verdim ya. Böyle bir şey olur mu? Hem burada gümrük yerini savunuyorum, sınır savunuyorum, hem de para veririm. Böyle bir şey yok ya. Ne diyor bu? Karikat ne? Karigatki bölgesinde faaliyet gösteren organize bir suç grubu. Kaçakçılık, silah ticareti ve fidye için adam kaçırma işlerinde yer alıyorlar. Akaristan polisi ile sürekli çatışma halindedirler. Bütün kelimeleri yuttum. Kanlı yumruk. Hükümet karşı direniş harekatı amaçları Akaristan komiserinin elinden. O abi bununla da ben mi uğraşacağım? Burası sınır ha?
To oberanko racia talok zadoń.
Ah. Ulan abi nereye gitti?
Eto czas wycnego zulu.
Ne ara kömdünüz onu?
Ilio membini, bydloki madre pawrotni.
Bu ne oğlum, hiçbir şey olmamış gibi her şey devam ediyor.
Skajcie obają arużniki, a da ubrać policków. Eto ony chronił wasz gom.
Çok doğru değilsin alam o. Çok doğru değilsin de para mı var? Keriz geldi senin. O ne al bu ne al değilse paraya bak, eksi beş lirayı. Ay arkadaşlar inanmayacaksınız. El bombası. Yani affedersiniz kötümde patladı. Sen ne yapaysın? Hayırdır kardeşim? Bak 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 bak. Oğlum kaçacağını zannediysen kaçamazsın. Bak kapı açtım ayıba, dur.
Jalisz tać, eto kornawa turo rozdruki ada arużniki perewosku. Enobdy gardu akarow aćlejno ać ana.
İn. İn in in, sana hiç güvenmedim ha. Arabanda biri mi var lan?
Tamam, isim tuttu, tip de tutay. Oğlum bak müzik de öyle bir kiri ya burada. Ticaret yapamayırık. Dur şimdi dur. Çık o zaman. Aç kapıları. Hay canım ben. Lan kakaya. Heh. C. Yaz bunları. Allah'ım ya. Tam arabanın içindekileri yazaydım, neler oldu gördünüz mü ya? Tek başıma. Abi kapıyı hep suratıma acayırım ama bu nasıl sinirlenirim var ya. Abi kapı açılmay mı? He? Çok pis bakaysın bak, acayip gıcık kapmaya başladım sana. Ha peynir sandığından hep peynir var. Konuşamayarım bak sinirden. Hmm, bunları...
Mi madre rozpravideli to gruz.
Konuşma lan. Ha adam uzak tutun la buradan. Çimentolarda bir şey yok herhalde. Klozeti boşalt. Boşalt. Onu alamayırık mı? Boşalt. Biraz bekleyeceksiniz. Ne bileyim bunların içinde ne var? Hmm. Bunda silah mı var lan? Dur, palda nerede? Palda ha. Nerede lan bu? Tamam. Aç burayı. Bunda bir şey yok. Aç burayı. Bunda da bir şey yok. Tamam, kaldır al. Al götür. Ver silahımı bana ya. Üf. Tamam, sıkıntı yok. Ee. Hmm, aracı onları da ben mi yükleyeceğim ya? Of of. Ömür gibi yanayırım of of. Ee, nasıl yüklüyoruz lan? Tağlamayırık bunlar niye? Tamam da bunları ben nasıl yükleyeceğim kere? Abi klozet kapağını aç. Vay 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 kertenkele.
Propszayu, wyliska menu maszynu ać bagra eto akariski.
Vay kertenkele.
Bako?
Sen kimsin la?
Zalawamy no aćmiru.
Ha parayı almadım hala. Tutuklayamayırım bunu lan. Tutukla.
Damala.
Hadi lan. Parayla beni mi kandıracaksın sen? Sığır seni. Oğlum ben rüşvet yer miyim? Abi gözlerime bakayım mısın la? Tutuklama doğru da niye para vermeyle ba? He? Biraz daha az para verirseler rüşvetleri kabul edeceğim, az kaldı. Biraz daha az para verirseler rüşvetleri kabul edeceğim. Bak bu sığırlar benim canımı sıkmaya başladılar. Ne var burada? Kürek. Al. Yo at buraya ya. Ne yapacağım küreği? Ha? Kaçak sigara bilmem ne o. Ha. Ha. Ya bu saçma sapan şey bana ne iş? Allah'ım bunun bende ne işi var ben anlamayırım ya. Abi ne yürüyor burada? Abi ne kırk kere derim kapatın.
Ataycie.
Elektrik yakayırım. Adaysı madaysı bırak. Kalk ulan. Kalk. Temizle orayı kalk.
Arosko wariszu.
Haydi. Sade adırıyla tüttürüyle başka bir şey ettikleri yok. Gel. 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 Sinirlerimi bozma gel. En arabadan aşağı.
Snego dajnara.
En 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 en. En. Selam vermeyi öğrenin önce ya. İn. Gözlüğünün çamına sıcırasın arıları.
Propša rado. Wszem budu eto pariatko.
Ver. Heh. Ee, kimlik nerede oğlum? Onaylı yük ne alaka kardeşim? Sen kafayı mı yedin ya? Kaldır şunu şuradan. Zafar Muhadov. Pasaport. Hay ben elimi koluma şimdi söveceğim, sövmeyerim. Giriş sebebi iş. Hmm. İşsizlik halde başını kilitledi misin orada? Ah yavrum, ah kuzum. Gelin bu hepiniz bu tarafa gelin he. Gelin. Pok var burada, gel. Hepiniz gelin. Arkam yanına dolanı durma, hiç sevmem bak. Ayak dibimde dolanı durma. Burada bir şey mi gördüm ben? Görmemiş. Aç burayı. Şuralarda var mı bir şey? Hı? Bu arabada bir şey yok gibi. Torpido. Torpido nereden çıktı ya? Tamam. O da doğru. Bagajında da bir şey yok. Geç kardeşim sen. Senlik bir şey yok. Au, tarihine bakmadık.
Choroszego dajna!
Au, elli bir yaşında olabilir bu. Au, bu elli bir yaşında. Yürümeye bak, elli bir yaşında gibi yürüyor. Bakacağım bakacağım onu. Farları bozuk mu? Nereden anlayacağım far yakmayı?
Это всем ценная.
Hah değilmiş tamam. <laughs> yüz. Evet. Kapat abini. E bizim Asım ne oldu? Yaşay mı hala? Asım nasıl vurdu seni la? Kendini kollamayasın hiç oğlum. Ha böyle olmaz. Böyle olmaz yavrum. Hep benden bekleyirsiniz, hep benden. Neyse aç. Yüzüne biraz yellensin. Evet şimdi ne yapalım? Ya da uyusam. Aslında ya da uyusam iyi olur çünkü para yok. Ama ya da uyusam kalksam bu sefer şey olacak. Ee, siz söyleyeyim. Arabam da yok. İşin tuhaf tarafı arabam yok. Mahkumu getirebileceğim. Aa, arabam burada. E, gecem patladıydı bu. Aa, arabam da burada. Hmm. Şimdi arkadaşlar diyorum ki bu e, malları bir bıraksam mı diyorum. Sonra da diyorum ki bıraksam ne işime yarayacak? Hiçbir şey yaramayacak. Yatsam yine bir işime yaramayacak. Paradan gidecek yüz elli beş liram var. Silah alamayacağım ama adamlar sonra geberecekler. Paskın yiyoruz, paskın yiyoruz duruyoruz. Konuşmam lazım. Buraları terlan sardırmam lazım. Duvar yaptırmam lazım. Abi müzik girmeye başladı. Ama inşallah sıkıntı yok. Ha bunu... Neyse bir dakika ya. Ben bir yatayım. Sabah bir kakayım. Bakayım ne oluyor. Tamam mı? Neredesin? Yatak. Heh. Oh. Oy. Oy yattım kalktım her yerim ağrıyor. Ay, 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 yapalım.
Стоять! Nasz adrowni niepróżna cenna ać gonka.
Oy. Aynen kanki. Ay. Ay kanki. Bittim bittim abile var ya felaket adam. Her yerim ağrıyor bileyim ya sen. Aa, sabaha kadar nasıl uyudum bilmiyorum. O yana dön bu yana dön, o yana dön bu yana dön. Abile keberiydim. Acaba buraya bakayım. Ver ya bırak tırmık işini ya. Tırmığı nereden verdi bu bu ne işe yarayacak burada ya? Aç kardeşim. Aç sen de in aşağı hiç bakmayasın. La bir selam verir adam ya. Pula ne kadar yobaz. Allah Allah bir selam ver lan. Ha bana bak yobaz ya. Kimliği ver. Ver sen canımı sıktın.
Чаю от документы.
Aynen ver belgeleri ver bana. Ver bakayım. Ay. Hamza Tariyaki. Hamza ne taşı? Sabun ve valiz. Sabun nerede tam olarak hocam? Ben sabunu göremedim de. Ha bu sabun mu oluyor? Yok. Valiz iki. Sabun ha bu mu oluyor?
Kanki sabun ağı mı oluyor? He kanki. Ha öyle sabun oluyor mu? El yıkanayım mı onunla? E bunda oho. Tamam da kardeşim. Bu üç sabun değil. Burada kaç sabun? Ha tamam. Al kardeşim. Al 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 al.
Latajcie.
Hadi git. Şeyin de doğru. Hadi. Hadi bakayım.
Szaja, a ciocha czysta.
Aynen. Plakana bakayım. Plakan plaka plaka. Aha vun. Dur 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 dur. Ah beni Allah kahretmesin. Dur. Dur. Hayır. Gidemezsin. İn aşağı. İn aşağı lan.
Leva meno aquiru.
Ah! Yanlış yaptım ya. Ha oraya bak. Ödeyeceğim paraya bak, iki yüz kırk beş lira. Neyse. Ya bunlardan çıkaracak onu. Nasıl sinirlendim ha şimdi ya. Ya oğlum baksana plakaya. E kafasız Oğuzhan, kafasız. Hap koltuk niye ötü duruyor? Niye ötü duruyor? İn aşağı bak, çok sinirliyim.
Szolek.
Çok sinirliyim. Hayır aşağı in. Abi kaçmak için hemen veriyle belgeleri elime ya. İn aşağı. Bakacağım dışarıda. Sinirlerimi bozmayın benim ya. Bak sinirlerim kerilmeye başladı ha. Sevin. Abi birini içeri atmadım mıydı ben sevin diye. Hayır hemen öyle bir şey yok. Pakaj açacağım. Nedir bunlar? otuz üç buçuk bir şey bilmem ne cart çurt. Ver. Kontrol edeceğim. Gübreymiş. Koyun gübresi mi ablalar? He? Bu bakışlara bak, bakışlara böyle. Keçiresi göz, gözü suratına sinirleri de konuşamayırım bak. Bugün ne de konuşamayırım ya.
Ilniu nieta burdu meno sidzenia.
Ne dedi abi? Koltuklarını kirletme mi? Bir şey diyeyim sana. Abini körü müsün? Hiç abini ködüne yadın mı abini? Koltuklarını kirletmeyeceğimişim. Şuraniye seni. Bakayım bunlar yazılı duruyor mu? Belgelememiş. Belgele... Oğlum ben ne oluyor bana konuşamayırım lan? Ona iki kelimeyi bir araya getiremiyorum ya. Vakitsiz uyursan böyle olur. Uykunu alamayısın ki. Aç. Aç bakayım nerede bir şey var mı burada? Hı? Bir şey var mı bunda?
Her yerine bakacağım. İçine de kirilmiyor, hep valiz doldurmuş keri zekalı. Koltuklarımı kirletme sakın diye. Sen Pokemon Mercedes. Dur, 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 dur. Bir dakika. Bakayım burada yazayım. Altı tane kübre demişsin. Üç tane valiz demişsin. İki tane deterjan. Yazayım. Git. Git bir daha var ya. Oğlum bak. Bu ülkenin memuruna.
Alara chlo.
Oğlum bu ne biçim konuşuyor la, deli ediyor beni ya. Allah'tan suçsuz bak, vuracağı adam bunu yoksa. Bunu yazayım ya. Bak yine aynı hatayı yapmayayım. <sighs> Abicim neyi yanlış yapayım ya? Yaşına bakmadım. Böyle patarok biz. <laughs> Uşaklar da yok oldu bak, istifa ettiler herhalde. Aa, pun ha bu uşağın boynu pükük. Böyle patacak. Az daha patacak. İn aşağı bakayım. İn aşağı in ya dayıcığım. Para kazanamayırık. Varsa öyle iki kilo bir rüşvet versen ha.
Lio, od sabik saraszta?
Ver bakayım onu. Adnan. Adanmış. Ne Adnan'ı ya. Artık konuşma konuşamayırım. Okuma da okuyamayırım arkadaş. Bir dahakine keç yatmayacağım ya. Bu nedir? Sarhoş gibi oldum.
Ilio nie ta burdu meno siedzenia.
Arkadaşlar bunu geçirmeyeceğim biliyor musunuz? Ceza da yesem geçirmeyeceğim bunu. Bu koltuk işi sarmamaya başladı bana bak. Aç. Ne var o abi? Bak, bakayım bakayım bir şey de yok bunda yani. Ne var bunda? Ha valizlerin içine bakmadım salak gibi. Keşke baksaydım. Al. Sende bir şey yok, git. Ama koltuk kirletme işi bak bu, bu sarmadı bu işleri.
Alara, çlo.
Bak ben çıkıyorum diyor ya. Bunlar ne biçim konuşuyor bunlar ya? Hadi ben kapatıyorum. Dayı gel bakayım, senden iyi para yiyecek öyle görünüyor. Gel. Gel bu yana gel. Ha yüz lira iyi, bunda bir şey çıkmadı. Teminkinde bagaj, bakacaktık ya. Bavullara falan bakacaktık. Hiç bakmadım. Uha bunlara. Allah Allah, bunlara bak, yontçasın bunları. Allah kahretmesin seni ya. Bu nereden geldi buraya? Ha bu acılıyım bir de. Yok hoca açma bunu. Bu ne? Uha buna bunu. Uy. Niye baysın kara kız beyaz kız? He?
Kapat. Bu acılı mı? Acılı la harbi. Yumurta var mı? Şş. Yumurta var mı yumurta? Tavuklar. Ha, daha yumurtlamadınız mı? Şimdi bir dakika hemen C yapalım. Madem girdik buraya. Tamam. Tavuk, inek.
Atajcie.
Bir de bizim orada ne değildi var? Hınzır mı değildi? Bir şey değildi var. Unuttum onu. C. Ama ne, tab takımı nereden aldın kanka? Taş başından mı aldın? Yagaya.
Ili od sabik saraszta?
Gerekli evet canım benim. Ver bakalım.
Eto spatne erkei za duro ni madre teresnej.
He.
Nie tap ilio ony brazu nasze wyprawiteli, a da sapoczna to terrora.
Sen bak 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 boş konuş ya şimdi. Beni oyalay, burada bir şey çıkacak. Dört tavuk. Tamam doğru doğru. Hemen bunu kapat. Bu burada bir şey çıkabilir. Engin bilgilerime dayanaraktan bunu söyleyeyim. Bundan bir şey çıkmadı. Çıkmayacağı anlamına gelmez. Bu arabada pişe olabilir. Evet, bu arabadaki pişe motor. Burayı da aç. Allah Allah. Müzikle bağ hiç sarmayın nedense ya. Ya bakayım koltuklarda bir şey yok. Torpido açarım, içi boş. Üstlere bakayım burada bir şey var mıdır diye, yok. Koltukta yok. Orada yok, burada yok. Nerede bu yani bir şey varsa? Buraya girdim, yok. Ha böyle alamayırım. <laughs> Canım benim neyse. Hadi araba giderken sağa sola devrilsin mevrilsin kapatayım. Yalnız bu sistem güzelmiş ya, hoşuma gitti de o tavuklar ha buradan nasıl kaçmayla anlamadım. Neyse. Abicim ben senden bir şey bulamadım ya. Sen de geç bakayım. Yersek ceza yiyecek büyük ihtimal. Çünkü ha bunların hepsi var içinde yani.
Alara ćlo.
Ha, yine ben uzar diye. Ha, uza bakayım. Ne diyor lan bu? Bir şey gösteriyor ama dur bakayım. Altı altı gel. Ha bu son olsun arkadaşlar ya. Bu son olsun yeter ya.
Uuu, proprzajać.
Ha.
Eto nasze było martna kontrola.
Terfi ettim. Aha inceleme ödülü aldım.
Rabocaj eto mo, ać wy dobracy latko promota.
Bile arayamam şu an.
Atajcie, waryżu komandiru.
Ne haber kel? İn aşağı. Bak sabahtan beri yorgunum. Uyku uyumadım. Problemlerimiz var. Bir dahaki bölümde görüşeceğiz arkadaşlar.
Arosto propszamana, atmatur.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atınız.
Propszaci ostrożnej od siedzenia.
Ben o arada bunu halledeyim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.